كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Hadis-i şerif okuyacağız. Kızlarınızı altın ve gümüş ile süsleyin. Elbiseleri güzel olsun. İtibar kazanmaları için de güzel hediyelerle ihsanda bulunun. Şimdi arkadaşlar bunda mevzu şudur. Kızını böyle süsleyip püsleyip sokağa salmayacaksın ama. Evinde edebiyle, adabıyla oturacak. He, kıyafetlerini alırsın. Eşinin evinde, yani evlendiği zaman kocasının evinde eşine o kıyafetlerle süslensin. Eşine o elbiselerle, o kıyafetlerle gözüksün. Kız çocuğunu güzelce terbiye edip Allah Celle Celaluhu'nun verdiği nimetlerle bolluk içinde yedirir giydirirse o kız çocuğu onun için bir bereket olur. Cehennemden kurtulup kolayca cennete girmesine vesile olur. Allah Allah arkadaşlar, bu kız çocuğu acayip bir şeydir ha. Bak mesela bazı geri kafalı insanlar var. Kız çocuğu doğunca adam morali bozuluyor ya. Ben bunu duydum ya. Kız çocuğu mesela cahiliye adetidir bu ya. Müşriklerin adetidir bu. Bu memlekette bunu yapan bu kafada adamlar var ya. Kız çocuğunu doğduğunu önce arkadaş ya kız mı doğdu bilmem ne doğmaz oldu bilmem adamın kız olunca morali bozuluyor ya. Allah Allah. Yazıklar olsun be. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kız evladını omzuna alıp Mekke sokaklarında koştu be. Hem de insanlar kızlarını diri diri toprağa gömerken. Kız çocuğu nimettir arkadaşlar. Nerede geçiyor? Taberani. İki kız evladına güzel muamele eden mutlaka cennete girecek. İbn-i Mace. Arkadaşlar kız çocuğu berekettir, güzelliktir. Vallahi çiçek gibiler ya. Gerçekten bak hani mesela şu vardır işte herkes der ki işte erkek çocuğum olsun bilmem ne olsun falan filan böyle yapar ama kız çocuğu ayrı bir güzeldir. Böyle bir insana bir tatlı huzur gelir. Mesela kız çocukları babalarına aşıktır. Öyledir. Mesela kızlar evvela ilk aşık olduğu kişiler babasıdır. İki kızı veya iki kız kardeş olup da maişetlerini güzelce sağlayanla cennette beraber oluruz. Maişet ne demek? Geçimini sağlayanla. Elinden geldiğince, elinden geldikçe fazlasını yapacak bir şey yok. Ne yapacaksın arkadaş? Elinden geldikçe geçimlerini sağlarsan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam cennette beraber olacağız diyor. Allah Allah. Bak şimdi. Bak iyi dinle burayı.
Kız çocuğu olanlar iyi dinlesin. Acayip bir hadis-i şerif. Çarşıdan aldığı şeyleri erkek çocuklardan önce, ama bak burada da adaleti iyi sağlayın. Kapıyı erkek, erkek açınca çek lan demeyeceksin öyle de manyaklık yapma yani. Oğlum iki dakika şöyle bir sen bak bakayım o da <laughs> git ne bileyim bir şekilde yap işte. Ya da hanımına telefon aç. Kapıyı kızlar açsın de. Ha, erkeğe de hediye al. Mesela atıyorum misal diyorum. İşte kızlara beş lira verdiysen misal bu. Erkeğe de beş lira ver. Ama diyor ilk önce kıza. Burayı iyi anlayın. Bak şimdi. Erkek çocukların önce kız çocuklarına verene Allah Celle Celaluhu diyor nazar eder. Ne demek nazar eder? Ne anladınız bundan? Hiçbir şey. Ben size anlatayım. Allah Celle Celaluhu diyor kime nazar ederse ona ebediyen azap etmez. Anladın mı mevzuyu? Şimdi arkadaşlar gerçi saat de geç oldu ama bakkal makkal bulursanız şimdi çıkışta hemen. Buradan yapın. Var mı burada bakkal? Başka? Tamam. Bakkalı şöyle kapatmasın. <laughs> Şimdi hemen evliler, kız çocuğu olanlar. Çıkışta bakkala uğrayın. İşte üç tane çikolata ya da beş tane ya da cebinde ne kadar para varsa. Çikolata en hafif neyse ne. Al. Bu hadiste amel etme niyetiyle bak. Ameller niyetlere göre. Eşine de bir şey al sonra sopa yersin. Bana niye almadın lan Allah belanı versin. <laughs> Ulan bize hadis yok mu diye saydırıyorlar Allah'ım. Ondan sonra bana saydırıyorlar. Lan o nasıl hoca bilmem ne neyse. Tamam. Şimdi kızlarınıza çikolata alın. Kızım gel bakayım evladım yavrucuğum benim al şu çikolatayı. O da eyvallah der sevinirse Allah'ın izniyle daha da paçayı kurtardın. Pa- namaz abdesti bırakmayın ha. <laughs> Size Allah Allah. Bizim millet öyle. Hocam diyor namazı bırakayım lan manyak mısın namazı kıl. Müjdelenince hemen namazı bırakıyor bizimkiler. Tamam inşallah niyet aldınız mı kız çocuğu olanlar? He, az önce bu kadar kızınız yoktu lan ne oldu? <laughs> Az önce kullan beş kişiye kaldı şimdi elli kişi vardı Allah'ım yarabbim. Neyse Rabbim hepinize kız çocuğu nasip etsin amin. Evet. Bak devam ediyoruz. Çarşıdan meyve alıp eve getiren sadaka sevabı alır. Bununla alakalı sohbetimiz var. Sadaka ama sadaka niyetiyle. Geçen bir tanesi yorum yazmış. Hoca hoca ee, ben sana sadaka niyetiyle diyor ne diyeyim bir şey diyor. Ben dedim hani eşlerinize sadaka niyetiyle hani bir lokma verin yedirin dedim. Geçen Instagram attık yine bomba oldu, olay oldu. Sadaka deyince kadınlar kendilerini dilenci yerine koymuşlar. Lan ne alakası var? Söyledik zaten dilenci muamelesi yapmayın dedik dayak yersiniz. Neyse anlayan zaten tersten anlıyor. Sadaka niyetiyle sevap alır. Getirdiği meyveyi erkek çocukların önce kız çocuklarına versin. Kadınları kızları sevindiren, Allah korkusundan ağlayanlar gibi sevap. Allah Allah. Bak arkadaş acayiptir ya. Vallahi bak eşinizi sevindirin. Eşiyle küs olan çıkışta barışsın. Evet. İlla ki aramızda çıkıyor. Bir şeyler oluyor. Barışın. Niye? Arkadaşlar cehennemin ateşi söner mi? Söner. Neyle söner? Allah korkusundan gözden akan iki damla yaşla söner. Evet. Ama bak hadis-i şerife bak. Kim eşine ya da kızlarına İyi muamele ederse, onları sevindirirse diyor, Allah için ağlamış gibidir diyor ve Allah için ağlayan diyor cehennem azabı görmeyecek. O cehennem ateşini söndürüyor. Karına kızına iyi muamele edersen cehennem ateşini söndürüyorsun. Daha ne diyeyim mübarek adamlar. Bekarlar da bir elini avuçlasın yani, şöyle bir sevinsin Allah. Ya evlenmeye sebep kardeşim, daha ne yapayım ya, Allah Allah. İbn Adi'de geçer. Üç kızına ihtiyaçtan kurtulana kadar iyi bakan, yedirip giydiren elbette cenneti kazanır. Ebu Davud. Daha ne diyeyim ya mübarek adamlar. Bak şimdi. Üç kız veya üç kız kardeşinin geçimini veya başka sıkıntılarına katlananı Allah Celle Celaluhu cennete koyar. Sahabeler dedi ki Allah ya bu sahabeler çok akıllı ya. Yemin ediyorum zehir gibiler. Bak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki mesela üç kız çocuğu olan işte diyor cennette mükafat var. Biz olsak ne yaparız? Lan bende iki kız var, yandım bilmem ne bittim. Onlar diyor ki ya Resulallah iki kız olan olmaz mı? Olur. O da olur. Ya sor iste. Allah Allah. Bundan başka bir sahabe ya Resulallah bir kızım var. E ne yapacağız? O da olur dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam haşa ve kella kendi kafasından mı söylüyor? Haşa ve kella. Ayet var, o kendi hevasından, o nefsinden konuşmaz. Ne konuşuyorsa Allah Celle Celaluhu'nun emri, izni, iradesiyle konuşuyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Arkadaşlar yani bu iş kaynağı da söyleyelim, hakimde geçer. Şimdi şu mevzuları şöyle kısaca bir özetleyelim. Arkadaşlar bu e, hanımla alakalı konuşacağım konuşacağım diyorum. Araya işte başka sohbetler karışıyor. Çok kısa bir şey söyleyeceğim. Biz şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şeriflerinden bahsediyoruz. Diyoruz ki arkadaşlar işte kocasına eziyet eden şöyle olur, kocasına eziyet eden böyle olur. Tabi hadislerde geçenlere de teferruat vermiyorum. Kadınlar resmen bize düşman oluyor. Ya sadece kadınlar mı işte benim kocam şöyle, benim kocam böyle, hiç işte kocalardan bahsetmiyorsunuz da, hep kadınlara yükleniyorsunuz da, İslam dini bu mudur da, siz şöylesiniz. Ya arkadaş erkeklerle alakalı yüzlerce sohbetimiz var. YouTube'da var. Ya geçen Instagram'a dedim ya sohbet attık arkadaş, dayanamadık bir sohbet daha attık ya. Erkeklere öküz öküz diye bağırdık adamlara ya. Adamlar çıkışta beni bıçaklayacak. Öyle kardeşim ya. Öküz dedim adama, daha ne diyeyim daha? Ama TikTok'ta bir izlenmiş, aman ya Rabbi. Kadınlar hocam adamsın, yürü be aslan. <laughs> Az önce sövüyordunuz lan, ne oldu? Tabii beş dakika önce söven kadınlar lan ben böyle hoca görmedim diyor. Sen ne mübarek bir adamsın. Niye? Kocasından çile çekiyor ya. Ben ne dedim, bu öküzlere sesleniyorum dedim. Bir tane yazmış öküzlere hakaret etmedi hoca diyor. Öyle yani, benimki de öküzden de beter diyor yani. Sabana koysan diyor. <laughs> Evet Allah'ım ya Rabbim. Öyle şimdi bazı kocalar da var. Yani şeytan oturmuş adamı izliyor. Öyle. Gerçekten bak. Rabbim bizi o eşlerden eylemesin amin. Amin. Rabbim eşine sadıklardan eylesin amin. Amin. Arkadaşlar bakın kavga gürültü her evlilikte olur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ile eşleriyle tartışmıştır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yaklaşık bir ay mescitte yattı be.
Allah Allah. Bir ay yaklaşık ya. Mescitte Hazreti Ömer gördü, ağladı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gördü, ağladı ya. Ya Resulallah, Kisralar, Kayserler saraylarda, köşklerde kalıyor. Sen burada hasırın üzerinde yatıyorsun dedi ya. Allah Allah. İstemez misin ya Ömer? Dünyanın olsun, cennet bizim olsun. Arkadaşlar bir daha söylüyorum bak. Kadınlar da kocalarına adam gibi davranacak. Kocalar da kadınlarına adam gibi davranacak. Bunun başka lamıcımı yok. Herkes eşit olacak. Eşit derken adalet konusunda. Ama evin reisi erkektir. Hanımlar kusura bakmasın. Öyle. Benimki ipsiz sapsız çalışmıyor bilmiyorum. Tamam. Olabilir. Ama söz erkeğindir arkadaş. Ha, kadına danışacak. Bu ayrı mesele. Erkek ben ne dersem olur anlamında değil. Danışacak. İstişare beraber olayı bitirecek. Rabbim sizden razı olsun. Amin.